Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stronghold Definitive Edition'a hep beraber bakacağız. Çok güzel, benim en sevdiğim strateji oyunlarından bir tanesi abi. Evet, en sevdiğim strateji oyunlarından 3. sırada yer alıyor kendisi. Evet, bakalım, ben biraz oynadım. Sizlerle birlikte de ana hikayeden, bu Definitive Edition'la birlikte arkadaşlar ekstra içerikler de gelmiş abi. Görüyorsunuz bayağı bir yani. Mücevher hikayesi, kraliyet ajanı, Yılan Adası'ndan kaçış, domuzun koyu, kurdun vadisi gibi şeyler gelmiş, ek içerikler. Ama ben ana hikaye size biraz da oyunu öğretiyor. Ben biraz oynadım, gördüğünüz gibi 10. bölüme kadar geldim. Ama sizlerle birlikte 1. bölümden başlayacağım arkadaşlar. Size göstermek amaçlı. Bakalım. Çok güzel bir oyun. Bu videoyu da çok uzun tutmayacağım. Böyle bir giriş, ilk bakış tarzında bir video olacak abi.
The debate.
Evet, giriş yapıyoruz abi.
We need you to oversee the setting up of a good-sized base camp.
Bizden arkadaşlar burada 20 et toplamamızı ve 40 tane de tahta toplamamızı istiyor.
Start by finding a suitable clearing.
Yani çok basit.
Then place a keep to site your castle, my liege.
Evet, böyle küçük bir haritada başlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle oyunu da hızlandıralım. Oyun hızını 90'a alıyoruz. Evet. Şöyle nereye kurulalım? Şöyle şuraya kuralım.
Site your granary, sire.
Bir tane ambar yapmamız gerekiyor. Bütün yiyeceklerimizi arkadaşlar ambara getirip bu elemanlar koyuyor. Ve oduncu, ilk başta arkadaşlar oduncuyla başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar başta tahta değerli oluyor evleri yapabilmeniz için. O yüzden bol bol oduncu yapmanızı ilk başta tavsiye ediyorum abi. Ardından arkadaşlar buradan görevleri açalım. Et toplamamız lazım. Etraftaki hayvanları görüyorsunuz. Bunları güzel abi avlamamız gerekiyor.
Wood stocks are too low, sire.
Popülasyonumuz arkadaşlar görüyorsunuz.
Wood needed.
Popülasyonumuzu şöyle biraz arttıracağım diyeceğim de tahta yok.
Wood needed. Wood needed.
Sağ alt köşede yazıyor arkadaşlar. 8 ve 8 işte. Bakalım.
Can't place that there, my lord.
A message from your scribe.
Animal tracks have been reported in the area, sire.
Bölgede hayvan izleri görülmüş. Şu an 12-16. Siz ne kadar ev yaparsanız popülasyon o kadar artıyor. Bayağı odun gelmiş gördüğünüz gibi. Şu an belirli binalar açık sadece arkadaşlar.
A message from your scribe. Scouts are reporting that packs of wolves are closing in on the castle.
Şöyle biraz daha yapalım. Şöyle.
We must get the supplies stored.
Şöyle biraz da oduncu koyalım abi etrafa. İlk bölüm basit arkadaşlar. Evet yani. Birazcık da şunlardan koyabiliriz şöyle. Bunlar malları getirip buraya koyuyorlar.
Tamam. Malları getirip oraya koyuyorlar. Şu an 8 et toplamışız. Tahtayı yaptık. Şu an et kaldı. Eti de birazdan yavaşça getiriyorlar. Birazcık daha yapalım abi.
Can't place that there, my lord.
Evet, ilk bölümü tamamladık. Bu kadar kolaydı ilk bölüm yani arkadaşlar.
Victory! Whilst day by to ensure the site your granary, sire.
Evet, ikinci bölüme geçiyoruz abi. Evet, buradaki şeyi tamamlamamı istiyor benden. Hemen bir hangar şeyle ambarla başlayalım. Bir tane de şundan koyalım şuraya. Hemen tahtalarla başlayalım arkadaşlar olaya.
Can't place that there, my lord.
Wood needed.
Evet. Oduna ihtiyacımız var. Hemen elemanlar gidip odunları toplasınlar. Evet, ardından da bakalım. Oyunun tabii ki de şey modları falan da var böyle. Normal modları falan da var. Ama ben şu an ana hikayeden oynuyorum. İsterseniz öyle de oynayabilirsiniz.
Wood needed.
Yani skirmish tarzında modları da var. Ve arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Wood needed.
Destek amaçlı gerçekten beni sevindirirsiniz. Evet.
Wood needed.
Odunları getirip bir koyun da abi. Böyle bir tane ev yapalım şuraya. Evet.
Can't place that there, my lord.
Avcılık yerlerimizi yapmaya başlayalım abi.
Can't place that there, my lord.
Güzel. Okçularımız şurada.
Instructions! We await orders!
Güzel, avlanmaya başladılar arkadaşlar. Hemen bizden arkadaşlar ne istiyor?
Granary stocks are very low, sire.
35 et ve kaleyi tamamlamamızı istiyormuş. Kaleyi hemen tamamlayalım. Evet, şöyle.
We are almost out of food, sire.
Şöyle bir tane şuraya kapı yapalım. Food yok diyor da getirirler şimdi ya.
A message from your scribe.
Granary stocks are very low, sire.
The wolves.
Wolves are on the prowl, sire.
Odun bitti abi. Getiriyorlar odunları.
Wolves are attacking, my lord.
Kurtlar saldırıyormuş. Halleder bizim okçular.
Granary stocks are very low, sire.
Tamam, duvarı tamamladık. Şimdi et toplarsak görevimiz tamamlanacak. Böyle koyalım ya bayağı bir. Bir tane de ev koyalım.
Can't place that there, my lord.
Birazcık daha.
Bayağı bir avcı yeri koyalım ya.
Can't place that there, my lord.
Toplayın toplayın abi. Hadi toplayın toplayın.
We are almost out of food, sire.
Toplayın abi toplayın.
Granary stocks are very low, sire. Our granary stocks are growing, sire.
İstersek buradan gelip yemeği kısabiliriz abi. Yemeği kısarsak mutluluk düşer ama daha hızlı toplayabiliriz diyeceğim. Zaten 31. Hadi abi. 30, 36. Tamam oldu. Güzel. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Bu da kolaydı.
Victory!
Tabii gitgide zorlaşıyor abi oyun. Gitgide zorlaşıyor abi. Gitgide zorlaşıyor.
Construct a place a keep to site your castle, my liege.
Evet. Şimdi burada düşmanlar şuradan gelecek. Bakın şurada bir işaret yeri var. O işaret yerinden saldırıyorlar. Biz şimdi nereden başlayalım? Şuradan başlayabiliriz ya.
Site your granary, sire.
Bir tane ambar koyalım. Hemen şöyle. Şunları ben dörtlemeyi seviyorum. Lan geyikler çıkın da şunu dörtleyeyim. Neyse onu sonra koyarız. Hemen odunlarla başlayalım.
Can't place that there, my lord.
Message from your scribe.
We'll have to work fast. These wolves are everywhere.
Kurtlar her yerde diyor. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Can't place that there, my lord.
4 tane şundan yapalım. Bir tane de ev koyalım abi.
Can't place that there, my lord.
Şunu koyabiliriz. Tamam. Şimdi bu bölümde arkadaşlar wood diyor.
Wood needed.
Buradan arkadaşlar yay yapabiliyoruz. Yay üreteceğiz.
More wood is needed.
Yayla da okçu çıkaracağız. Yay üretip okçu çıkaracağız. Abi okçuyu da ahşap kışladan çıkarıyoruz arkadaşlar.
Wood stocks are too low, sire.
Yani oyun o kadar ayrıntılı ki bak adamlar yani bak şimdi. İlk önce ben şunu yapacağım. Buradan yay yapıyoruz. Bakın buradan yay yapıyoruz.
This building has no labor, sire.
Yaya tabi odun gerekiyor. Odunu getiriyorlar buraya koyuyorlar. Odunu alıp buraya götürüyorlar. Burada yay yapıyorlar. Artı okçumuzu da arkadaşlar buradan çıkarıyoruz. Bakın.
Weapons needed, sire.
Abi bu köylü sayısı falan gerekiyor. Bir de gold gerekiyor. Ayrıca yay da yapmış olmanız lazım. Yani hepsi gerekiyor. Yayı da gelip cephaneliğe koyuyorlar abi. Cephaneliğe gelip yayı da koyuyorlar. Yani oyun çok ayrıntılı yani. Bayağı ayrıntılı bir oyun. Bayağı sarıyor yani o yüzden. Bayağı kendini oynatıyor yani. Biz şimdi ne yapacağız?
Evet, birazcık daha avcılık yapın abi. Odun yeri bir tane daha koyalım. Bir tane daha ev yeri yapalım. Heh, okçuluk yerinden bir tane daha yapalım arkadaşlar. Hatta bir tane daha.
Not enough wood, my lord.
Gerçi odun gerekiyormuş.
Wood needed.
Odun getirdiler abi. Bir tane daha yapalım. Bunlardan ne kadar çok yaparsak o kadar hızlı üretiriz.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Yes?
Tamam.
Archers ready.
Yavaştan okçu çıkaralım. Çünkü birazdan elemanlar gelip bize saldıracak abi şu taraftan.
Weapons needed, sire.
Evet. Birazcık şey yapabiliriz aslında. Böyle bir tane şey yapalım. Kapı yapalım. Odun getirip koyuyorlar. Şöyle. Şöyle şurayı kapamış olduk. Bakalım. Evet. Umarım şuradan geçmezler ya. Bazen geçiyorlar çünkü buralardan. Kapatalım. Tamam. Şöyle basamak buralara çıkabilmesi için.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Tamam.
Sir, de Puce's men have arrived.
Böyle birkaç okçu.
We can't allow them to give away our position.
Şuraya çıkın abi. Tabii okçular bunların üzerine çıktıkları zaman daha az hasar yiyorlar duvar sayesinde. Aha geldi. Geldiler. Pat pat abi. Bizim okçular indirir abi yukarıdan. Yani çok easy oldu gördüğünüz gibi. Duvarın üstünde olduğu zaman ekstra menzil artı daha dayanıklı oluyor okçular duvar sayesinde dediğim gibi. Daha ileride tabii ki daha çok gelişmiş duvarlar gelecek.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Me lord, moving off.
Şuraya bir çıkalım bakalım. Bir tane daha abi.
Weapons needed, sire.
Bir tane daha.
Instructions, we are on our way.
Görevimiz arkadaşlar kurtları ortadan kaldırmak. Hemen getiriyoruz bizim elemanlar.
We await orders. Leaving now.
Şu kurtları vuralım bakalım.
Moving not ready. Arrows. We are on our... A message from your scribe. The wolves are on the prowl, sire.
Tamam abi. Kurtları halledin.
Leaving now. Arrows ready.
Wolves are attacking, my lord.
Notch arrows.
Kurtları hallet. Kurtları hallet.
Finding targets. Moving off. We are on our way.
Abi kaçın yukarı.
Leaving now.
Abi yukarı kaçın.
Moving off. We are on our way.
Tamam yukarıdan hallet. Yukarıdan hallet. Yukarıdan hallet. Oo, kurtlar buraya da mı çıkıyor? Oh my god. Bu olmadı.
Recruits needed, sire.
Ha, bizim kral halleder ya. Kral halleder bizim.
Recruits needed, sire.
Ne istiyorsun ya?
Tamam, bir tane daha ev yap.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Yes?
Ha, hallettik ya.
Leaving now.
Biraz okçu kaybettik ama kralımız hallediyor abi. Kral ölürse bu arada kaybediyoruz buradaki kral.
This policy of no taxes is the least we could expect.
Bak burada kral var ya. Bak bu ölürse bu eleman kaybediyoruz abi direkt oyunu. O yüzden bu elemanın ölmemesi lazım.
Weapons needed, sire.
<sighs>
Archers, ready!
Böyle gelin ya. Bize okçu lazım bol bol.
No change in the treasury, lord.
Şeyi değiştirme diyor bana.
We await orders. My bow is yours.
Needed, me lord.
Moving off. We await orders.
Biraz daha okçu yapalım.
Needed, sire.
Instructions. We are on our way. We await orders.
Güzel. Biraz daha okçu yapalım arkadaşlar.
We await orders. Leaving now.
Yes.
Demin yetersiz kaldı çünkü. Biraz daha avcı yerleri yapabiliriz ya şunlara.
Can't place that there, my lord.
Not enough gold, my lord.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Archers, ready. My bow is yours. Me lord?
Az kurt kalmış aslında ya.
Moving off. We are on our way.
Halleder misiniz?
We await instructions.
Weapons needed, sire.
We await orders. Take steady aim.
Halleder herhalde ya. Aynen hallediyorlar.
Yes. Leaving arrows ready.
Now!
Güzel.
Archers ready.
Not arrows!
Finding targets.
Onları da halledin abi.
We await orders.
Weapons needed, sire.
My bow is yours, me lord. Moving off.
Başka? Tamam, kazandık. Bu bölümde böyleydi arkadaşlar. Evet.
Victory.
Devam edelim bakalım.
Find a suitable place a keep to site your castle, my liege.
Burayı da oynayalım. İç kale. Ahşap iç kale. Şöyle nereden gelecekler arkadaşlar? Buradan gelecekler. Hemen şuraya. Şöyle yerleşelim.
Site your granary, sire.
Bir tane de ambar atalım abi şuraya. Şöyle şunu dörtlü yapalım. Şöyle bir tane odun şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya.
Can't place that there, my lord.
Bol bol oduncu abi, bol bol. Evet, bu bölümde arkadaşlar mandıra yapabiliyoruz. Yani bunlardan inekler, aynen ineklerden et yapacağız burada.
Wood needed. Wood stocks are too low, sire.
Tamam, woodları bir getirsinler abi. Burada okçu, avcılar değil de ineklerden hayvancılık yaparak kazı şey yapacağız, yemek alacağız.
Evet, kralımız yukarıda bu sefer, bakın burada. Buraya okçuları çıkarabiliyoruz bu arada. Bu daha iyi oluyor. Daha dediğim daha az hasar alıyorlar. Evet. Böyle bir tane horse yapalım.
Wood needed.
Hala wood istiyor. Bir tane daha yapalım şundan.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Hatta bir tane daha yapalım. Evet, bundan lazım bize şimdi. Bir tane yapalım. Bir tane de bundan yapalım. Yanına da bir tane armory. Cephanelik yapalım. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı toplayın odunları.
Can't place that there, my lord.
Bir tane daha koyalım şundan. Evet, gold'umuz 100. Bunlar burada gold 100 tane de gold alıyor bizden.
Not enough wood, my lord.
O yüzden bu
Our treasury is emptying.
birazcık vergiyi yükselteceğim bu bölümde.
Wood needed.
Can't place that, can't place that
Not enough workers available
Böyle.
there, my lord, to run this building.
to
Artık okçu çıkarmamız lazım ya. Gelecekler birazdan. Gerçi daha varmış gelmelerine. Şu bar dolduğunda saldırıya geçecekler demek oluyor. Yeşil bar dolduğunda. Böyle ev yapalım birazcık. Dostlar.
Can't place that there, my lord.
Güzel.
We await all instructions.
Weapons needed, sire.
We are on our way.
Şuraları yukarı koyalım. Güzel. Evet dostlar.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Bol bol yemek ya. Bol bol abi. Bol bol yemek yeri yapmamız lazım. Bol bol. Bol bol abi.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Weapons needed, sire. They've found us, sir. What are your orders?
Hı? Geldiler mi? Aa, bu olmadan geldiler. Bu demek ki en büyük saldırı olacak.
Yes? Leaving now!
Bar dolduğunda kazanacağız demek oluyor herhalde.
We await orders, sire. Archers, ready! My bow is yours.
Sıkın abi.
Me lord? We await orders, sire. Instructions. We await orders.
Tamam, hallettik ya. Çok büyük zarar bile veremediler. Evet, bakalım yavaştan bayağı bir şeyimiz birikmiş. Hemen abi ne yapıyoruz? Evet. Böyle. Duvarımızı hop çekiyoruz abi. Buraya da getirelim şunlardan. Böyle.
Can't place that there, my lord.
Güzel.
Our cows are struck down by a strange malady, my lord. We await orders, yes?
Ama inekler hastalığa yakalamış. Hemen şu kapının üzerine gidin abi.
Moving up!
More gold is needed.
Aa, gold istiyor bizden.
We are losing a little money, my liege.
Birazcık vergileri arttıralım ya. Para gelsin çünkü para gelmiyor şu an hiç.
We await orders.
Evet, mutluluk düşüyor ama para gelecek. Mutluluğu da arkadaşlar buradan birazcık daha fazla yemek verip bakın arttırabiliriz.
Our grain stocks are growing, sire.
Yüzü gülmeye başladı elemanın.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Bu şekilde dengeleyerek arkadaşlar.
We await orders.
Anladınız mı olayı?
Archers, ready!
Ekonomiyi yüksek tutabilirsiniz abi.
We are on our way. Weapons needed, my bow is yours. Leaving now! Can't place that there, my lord.
Böyle buralara bol bol ne kadar çok yemek alanı yaparsak o kadar çok yemek abi.
Our scouts report another group of the rats men heading in our direction. Are we ready for them?
Geliyorlar. Ben ev mev yapalım şuralara.
We await orders, sire.
Biraz daha okçu abi, biraz daha okçu.
We await orders, sire.
Bu kadar okçu buraya savunma yeter ya muhtemelen.
Instructions. We await orders. The rats' troops are attacking.
Ama yine de çıkarabildiğimiz kadar çıkaralım abi.
İleride tabii ki de şu an ana görevlerin başında olduğumuz için daha birçok bina açık değil tabii ki de. Daha çok şey yapabiliyorsunuz abi oyunda. Neler neler var. Onlar şu an açık değil. Zamanla açılıyor abi. Ben şu an bu göreve kadar oynayacağım bu videoda. Bundan sonrası da size kaldı abi. Siz oynayacaksınız. Tabii video ilgi görürse abi devamı gelir. Adamlar geldiği gibi geri gitti abi. Kaçıyorlar.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Okçu çıkarmaya devam abi. Öyle bir yandan da tarım yerlerini yapmaya devam edelim. Her yerde inek abi.
Can't place that there, my lord.
Her yeri. Ya yapabildiğimiz her yere yapalım. Dışarı falan da yapalım hatta. Şuraları falan da yapalım.
Can't place that there, my lord.
Hatta ne yap biliyor musun sen abi? Gel buralara.
Can't place that there, my lord.
Buradaki odunları da katlet abi.
Our gold stocks grow steadily, sire. Weapons needed, sire.
Oo, bol bol yemeğimiz var abi. Paramız da birikiyor.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Yes, archers, ready.
Buraya çık abi. Bak yerde duruyorlar.
My bow is yours. Moving off. We await orders.
Weapons needed, sire.
Güzel. Hatta bir tane daha.
A small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Bundan bir tane daha yapabiliriz. Bir tane daha yapalım. Daha hızlı üretilsin ok. Yay. Geliyorlar mı? Hadi yolla hadi.
Instructions.
The
Rat's troops are attacking. We await orders.
weapons needed, sire.
We await orders.
Evet geliyorlar. Gelin bakalım.
Yes. Archers, my bow is yours.
Ready, me lord.
Instructions. We await orders.
Yes.
Abi.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Archers, ready.
<laughs> Abi imkanı yok ya. Geçemezler oraya.
We await orders.
Weapons needed, sire.
İmkanı yok yani.
My bow is yours.
Me lord.
Instructions. We await orders.
Buraya çık gel.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Yes. We are on our way.
Hadi çık abi. Krala bak krala bak. Turlara falan geliyor kral böyle ha. Dediğim gibi bu adamın ölmemesi lazım.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Archers, ready. Leaving now.
Hadi çık.
Bu ambar doluyor lan. İkinci ambarı yapalım mı? Yapamıyoruz galiba. Açık değil. O zaman yemekleri 8 artı yapalım anasını satayım.
Double rations. Great.
Ha, var var var.
Our gold stocks, a small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Ortalama vergi yaptık ya.
My bow is yours.
Me lord?
Instructions, we await orders. Moving off. Yes, we are on our way.
Sen niye yerdesin oğlum? Çıksana surat.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Archers, my bow is yours.
Baksana da ne kadar seri seri basmaya başladık yaylar, okçuları görüyorsunuz değil mi?
Leaving now. The rat's troops are attacking.
Geliyorlar.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. We await orders.
Gel.
Needed, sire.
Bizim okçulara bak.
Me lord? Can't target him, sir.
Abi gelemeden ölüyorlar baksana. Baksana gelemeden gidiyorlar abi. Yani şu suru şuraya yaptık. Ya okçuları koyduk abi buraya. Adamlar yani tam sınıra sıkıyorlar buradan, gelemeden yatıyorlar yani.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Outlying villagers have seen a band of the rat's troops heading this way. Moving off! We await orders. We are on our way. Our gold stocks grow steadily.
İleride tabii ki de taş sur falan.
We await
Neler neler var.
Recruits needed, sire.
orders. Yes? That's quite a run. We await orders.
Recruits needed, sire.
The rat's troops are attacking.
Age of Empire Earth'ten sonra, Empire Earth 1'den sonra en sevdiğim oyunu strateji oyunu ya.
Archers, ready. My bow is yours.
Benim bu arkadaşlar.
Leaving now.
Aha.
Me lord, instructions. We await orders. We await orders.
Recruits needed, sire.
Yes?
Age of Empire Earth'ün yeri ayrı tabii de.
Moving. We have survived the enemy's onslaught. The cowards have run, sir.
Ama bu son wave'de şeyde herhalde.
We can't catch them.
Zafer.
They'll give us away for sure.
Evet arkadaşlar. Neyse bu kadar olsun abi.
Victory!
Bir sonraki videoda arkadaşlar hoşça kalın yani. Görüşmek üzere. Devamı gelir mi? Size bağlı. Beğenirseniz devamı gelir abi. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.